Kurtulmak istiyor ego. Diyor ki yeter artık, didişmeyin. Bir karara varın ve bu konu kapansın. Ne oluyor? Savunma mekanizmaları geliyor. O sırada hangisi işine yarıyorsa onu alıyor ve mesela Ferda'daki gibi e, adam evli. Öbür diyor ki ama seni çok seviyor. E, ama sevsin, evli bir adamla beraber olamazsın. Hiçbir zaman olmadın. Ama bitmiş bir evliliği var. Ben bitirmedim ki, suçlusu ben değilim. Öteki diyor ki olsun, bitirsin, <clears throat> öyle gelsin. Öbürü de diyor ki Duygu, ama benim ona desteğim olmazsa bitiremeyeceğini söyledi. Onun yanında olup, ona destek olup, onu içinde bulunduğu bu mutsuz durumdan çıkarmam lazım. Buna ne diyoruz? Rasyonalizasyon. Aklına uydurmaya ve kendini ikna etmeye çalışıyor ve sonunda da beceriyor bunu. Oh, karar verildi. Ne yapıyoruz? Destek oluyoruz. Hep yanında oluyoruz. Onu içinde bulunduğu bu mutsuz ve işte çaresiz evliliğinden kurtaracağız.
Ferda bunu öfkeyle de birleştiriyor ama.
E, öfkeleniyor çünkü geçmişinde böyle bir babaya sahip.
Aynı. Biraz onun geçmişine değinmek istiyorum. Hepsi bunların ucu anneye ve babaya mı dayanıyor Rana? Hepsi mi?
E, yani hayatla ilgili deneyimlerimiz ve bilgilerimiz ilk çocukluk yıllarında oluşuyor. Yani e, dediğin gibi mutsuz bir evlilik Ferda'nın ailesinde. Anne baba çatışmalı. Anne e, kaderlerin kadını. O kaderli dünyasında Ferda'ya yer yok zaten. O kendi dramasını yaşıyor. Baba bana göre, bilmiyorum, hakkını yemeyeyim ama sosyopat bir adam. Her türlü antin kuntin yalan. Evet.
Hakkını yeseniz ne diyecektiniz acaba?
<laughs> Hani belki hayatta gerçekten vardır öyle bir bilmiyorum. Ee, sosyopat bir baba, yalancı, düzenbaz, karısını çeşitli şekillerde aldatıyor. Hatta sevgililerini de aldatıyor. Aynı bu Levent'te olduğu gibi. Ee, böyle bir ortamda Ferda çok yalnız bir çocuk. Sevgi, şefkat ve güvenlik ihtiyacı hiç karşılanamayan, üç gün sonra evin ne durumda olacağını öngöremeyen, mesela bu çocuklar kaygılı çocuklar olur ileriki hayatta. Öngöremiyor ne olacağını. Anne bir anda valizleri toplayıp sana babanla babaannen bakar, e, hadi bana eyvallah deyip çekiyor gidiyor ve ne kadar yok olduğunu Ferda bilmiyor.
Ama mesela Levent çocuğunu bırakmıyor. E, Ferda'nın babasıyla Levent'in arasında farklar var.
Diyor.
Peki bu tarz erkekleri nasıl kategorize ederiz?
Bence e, Levent'in karısı e, Ferda'nın babası, annesi tipinde bir kadın değil.
Doğru.
Yani öbür kadın zaten adamı biraz da iten bir kadındı. O kendi dramasının içinde kimseye pek bir duygusal besleyecek bir kadın değildi. Yanılıyor olabilir miyim?
Peki e, doğru, fakat burada o zaman e, kadınlara mı suç buluyoruz?
Oo, yo, Allah muhafaza, öyle bir şey demedik. <laughs> Hiç öyle bir şey demedim.
Ne yapsak da bu olacak bir kaçınılmaz bir son mudur?
Ne yapsak da olacak. Akacak kan damarda durmaz. Eğer e, bu adam gitmeye niyetliyse, e, işte sakızın şeysi bittiyse şekeri, o gidecek zaten. Ama gitmeden gitmeye fark var. Hani biraz evvel sordun ya, bunları kategorize etmeye kalksak ne tipler var? Ee, bazıları hiç o kadar usturuplu gidiyor ki arada bir yapıyor, evdekinin ruhu bile duymuyor. Bir sistem bozulmuyor, her şey tıkır tıkır işliyor. Bir sürü kadın da diyor ki tamam ben bilmiyorsam, ben duymuyorsam, bana hissettirmiyorsa zaten herkes yapıyor, yapsın canım tamam. Ben akşam soframda olsun, gece yatağımda olsun, çocuklarımın babası olsun, kazancını eve getirsin, standardımızı düşürmesin. Okey. Doğru mu? Kafaların bir kısmı sallanıyor, bir kısmı sallanmıyor.
Peki aynı anda başka sevgilileri olan adamlar da var.
Şimdi başkaları var.
Sadece bir kadına takılı kalmayıp.
Ee, bir dakika, bu, bunun ikinci modeli var. İkinci modeli kesiyor eve. Artık o bir tek kadınlı ya bunlar, bu tipler. Böyle gidiyor, tek eşli, tek kadınlı diyelim, eşse o.
Tek eşli.
Artık o evdeki kadını gözü görmüyor, öf pöfler, duvarlar üstüne geliyor, seks yapamıyor karısıyla, çocuklara karşı ilgisiz, öfkeli e, ve kadın diyor ki aa yani bir şeyler yolunda değil belli, bir şeyler oluyor ama adam evdekilere de rahat huzur vermiyor. O zaman bu o, orada bir sıkıntı var. Genellikle bunlar evlilik danışmanlarına gidiyorlar. Ee, dedin ki biraz evvel çok eşli var dedin. Yani bir sürü kadın. Bir tane evde sabit, onun, onun gönlü hoş ediliyor, evin sistemi iyi tutuluyor.
Diğer hepsiyle de büyük aşk yaşanıyor.
Evet, o böyle bir alageyik sendromu gibi. Hani Çetin diyor ya, açıldı şeyin kapısı, asansörün bir anda. Allah'ım bu kadın mıdır bundan sonraki hedef acaba? Hadi dağlara gidelim bunun peşinden. O bir adrenalin, o bir... İşte biraz evvel dediğim gibi Aşık Veysel diyor ya, güzelliğin beş para, on para etmez gönlümdeki aşk olmasa. O aşk olmayı seviyor, o hali seviyor. Aşık olma halini seviyor. Onun için nesnesinden bağımsız dediğim, onun üçer beşer her yerde var. O koleksiyoner gibi yaşıyor. Doğru mu?
Bitiyor mu bu bir gün?
Bitmez. Bu bir, bir tutum, bir, bir şey. Onların bitmez. Bunlar çok yaşlanıyorlar çocuklar.
Ve hala size gelmeye devam ediyorlar.
Ha bir tanesi geldi. seksen yaşında. Ay bir de göğsünü fırt, kazağını böyle böyle. <laughs> Dedi ya seksenden sonra ne olabilir acaba? Dedi ki ben ne yaşadım bu hayatta çok merak ediyorum. Beş kere evlendim dedi. Bilmem kaç tane de kadın, bilmem kaç çocuk. Çok sorumlu bir erkek, eski İstanbul erkeği.
Bu genellikle bu şeyleri nikahla sonlandırıyor. Yani böyle sorumluluk hissediyor. Çocuk falan olmasa derhal nikah <laughs> kıyılıyor. Bir tanesinde çocuğu kadın aileye çok da layık görülmemiş. Böyle bir üst seviye bir aile İstanbul'da eski. Ona, onun çocuğu kürtajla o kaybetmiş. Ona diyor ki hanımefendi diyor, ona hayatım boyunca medyunu şükranım. Beni çok zor bir durumdan kurtardı. Onun için de yaşadığım sürece onunla seks yapmak zorundayım. Cumartesi günleri izinli, son karısından yürüyüşe çıkıyor. Öbür kadına gidiyor. Öbür kadına uğrattığı bu manevi <laughs> şeyden, kayıptan dolayı da ona hediyeler, mallar, mülkler ve ayrıca da hayatın erkeği olmaya devam ediyor. Sorunun karşılığı oldu mu acaba?
Oldu tabii, hem de böyle şu an ilk defa duyuyorum bu örneği.
Çok sorunlu erkekler de var yani.
<laughs> Hayretler içinde dinliyorum.
Ee, neydi senin sorun?
Peki başka bir şeye, şimdi bir anda bunun üstüne başka bir şey geliyor aklıma. Çetin kitapta bir sürü gerçeği anlatıyor aslında, hepimizin merak ettiği, bilmek istediği.
Evet.
Bunları biz gerçekten bilmiyor muyuz yoksa hatırlamak mı istemiyoruz?
Biliyoruz. Bunlar, bunlar, bunlar kadim bilgiler. Bunları biliyoruz. Yalnız bir tık şey yapayım, parantez açayım. Şimdi bu dediğim gibi seksen yaşındaki beyefendi bütün bu e, kaçamak ilişkileri ya da e, şey çocuğu olanları biri hariç hepsinin dünyaya gelmesine izin vermiş, hepsinin nüfusunu almış, hepsiyle de evlenmek için gayretler göstermiş. Şimdi yeni jenerasyon öyle değil. Derhal kürtaj, hadi bakalım başıma da sorun almak istemiyorum, senin hiçbir sorumluluğunu da istemiyorum. Doğru mu?
Doğru.
Genellikle çok daha fast food ilişkiler yaşanıyor. Çok daha çabuk, fazla iz bırakmadan, fazla e, derinleştirmeden e, bir çabuk yaşansın, bitsin, kapatalım, next gelsin.
Peki Ferda böyle bir ilişkiyi seçerek aslında beklediği aşkı, bul, aradığı aşkı bulduğunu zannediyor. Bunun için bekliyor. Ama bu arada hiç mi farkında değil? O da biliyor bilmemezliğe mi geliyor? Biz inanmak istediklerimizi mi yaşıyoruz?
Ya o zaten çok berbat, trajikomik bir konu.
İçimizde bir ben var, bir karşımızdaki kişiyle diğer ötekini mi keşfetmek istiyoruz?
İşte ikna ediyoruz kendimizi. Ebru'nun, Ebru'ydu değil mi? Onun eski sevgilisi dışarıdan bakarken Ebru'ya diyordu ki işte bu adamdan bir şey olmaz, gör bak boşanmayacak, Allah'ın belası, tanışmak bile istemiyorum. Ama hepimizin hayatında belki başınıza başka şekillerde de gelmiştir. Dışarıdan ahkam kestiğimizde aynı şey başımıza geldiğimizde çok farklı yaşayabiliriz.
Aynen öyle.
Ne yapıyoruz? Biz orada deep down onun öyle olduğunu biliyoruz ama bilmemize rağmen zaaflarımız işte burada giriyor devreye.
Zayıflıklarımız. Onu oldurtmaya çalışıyoruz. Olmayacağını bile bile.
Peki Ferda sırf zaafı olduğu için mi ona aşka tetikte bekliyor, her an aportta hayatını ona göre?
Evet. Çünkü, çünkü niye za- zaaf, zaafı var? O aportayı altını çiz, o aportu istiyorum sonra çalışmak. <clears throat> Yani Ferda'nın içindeki kaybettiği baba, bulamadığı güven ortamı, bir erkek tarafından sahip çıkılma. Çünkü o çocuğu bunu çok iyi yapıyor. Sarıyor, seviyor, sahip çıkıyor, gidiyor barlardan toplayıp çıkarıyor, restoranlardan alıp çıkarıyor. Sanki e, bir baba gibi her türlü de buna sahip çıkıyor. Hastalanıyor, koşturuyor, bir şeyler yapıyor. Ferda o ona sahip çıkacak hiçbir zaman bulamadığı babayı da burada buluyor bence.
Peki Levent'in ailesine baktığımızda örneğin annesi tarafından çok büyük bir sevgiyle büyütüldüğünü görüyoruz. Böyle bir ilişkiyi tarzını seçiyor olması onun annesinden kaynaklı bir durum değil öyleyse.
Arsız. Yani arsızlığından olabilir. Her kadın beni sevsin, her kadın beni istesin. Beni Ayşe istedi. Tamam, Ayşe'yi elde ettim ama Fatma daha zor. Fatma'yı, Fatma daha güçlü kadın.
Yani oğlumuza çok iyi sevgi gösteren bir anne olsak da o oğlanın sonu bu.
O arsızsa <laughs> o devam. E, oğlum ne diyor bilmiyorum ama. <laughs> Sevilerek büyüdü ama böyle bir şey oluyor mu bilmiyorum. Artık onu zamanla göreceğiz.
Peki sizce Serra nasıl bir kadın? Levent.
Serra. Ee, ne açıdan nasıl bir kadın?
Yani
Serra biraz evvel tanımladım ya. Benim yanımda, beni seviyor, bana ilgi alaka gösteriyor. Benim bir şeyimi eksik etmiyor. Maddi, manevi benim yanımda. Bence Serra daha fazla sorgulamıyor bunu. Bir de zaten ikinciye de hamile kaldı. Neyi sorgulayacak?
peki Levent sevgililerinden birini karısı olarak seçer miydi sizce?
Devam ediyor. Sevgili ayrı bir kategori. Yani eğlenilecek adam var, evlenilecek adam var deriz ya. Bence onlar da öyle kategorize ediyorlar. Ve seçim yaparken çocuk bana şöyle diyor, çocuğumun annesi. Nasıl yani? Bir tane vardı öyle açık deniz kaptanı. Karısı Liz Taylor. Allah'ım yarabbim, göçmen de, Balkan göçmeni, lacivert böyle menekşe gözler, simsiyah saçlar, bembeyaz dişler, böyle bir beyaz bir ten, akça pakça bir kadın. İki göz iki çeşme geldi, dedi ki şey, bir kadınla ortak oldu kocam, işte bir sektöre girdi. Oradaki ortağıyla da e, şey, seks, aşk yaşıyor, pardon, seks, aşk yaşıyor, eve gelmiyor, gözü hiçbir şey görmüyor, beni bile görmüyor, ırt pırt sırt. Peki adam gelsin, adam geldi. Ne oluyor? Kama Sutra dedi. Ayda, Kama Sutra ne? Bunu on beş sene önce falan, ben daha o Kama Sutra'ları çözmemişim.
Koştum aldım kitabı tabii. Bu Kama Sutra'ya gitmiş. Neymiş bu filan. Anlaşıldı durum. Diyor, diyorum ki güzel bir kadın, evinin kadını, iki çocuğunun annesi. O diyor şey e, Meryem Ana. O benim ikonum. Ben onun için ölürüm. Öbürü, öbürü çingenem benim. O Kama Sutram benim. Ayda, e ne olacak bu iş? Yani Madonna kabul etmiyor Kama Sutra'yı. Kama Sutra'da boşan diye yırtıyor. Adam kaldı mı arada? Adam psikosomatikler patladı adamda. Ünsel, o bu. Bir o kadına gidiyor, bir öbür kadına ona yapma diyor. Ötekine senden. Dedim ki seni ne kurtarır, ben gidiyorum dedi. Açık denizlere zaten kaptan. Bıraktı işi, kapadı. Gitti bir sene yok oldu. Ondan sonra da artık herhalde kös kös, kös kös dönmüştür öbür tarafa. Öbürünün tadını aldıktan sonra zor.
Ben de bütün erkekler kendilerini e, iyi hissettiren <laughs> kadınlara gider zannederdim. Yani her şekilde iyi hissettirilse bile bu, bu yolda devam.
E yani isteğin sonu yok. Yani zengin olsun istiyor, zengin diye gidiyor kimine? Eş seçerken. Evet diyor, o dört dörtlük bir kadın ama diyor, hayatta diyor her türlü durum var. Yarın öbür gün benim şartlarım kötü olduğu zaman onun ailesi varlıklı. Kendimi güvende hissederim.
Peki kaçan kovalanıra ne oldu? Eskiden böyle bir şey vardı. Kadınlar bir kaçardı, erkekler kovalardı.
Hı. Ya e, biz unuttuk onu kaçmayı.
Biz kaçmayı.
Biz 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 kaçarsak kaybedeceğimize inanmaya başladık.
Ama Ferda kaçmaya çalıştı. Levent kovaladı onu.
Çok kısaydı ama.
Bence kaçan o işliyor bence.
Çok kısa. Çok güzel. Kaçın diyorum ben de.
Hmm.
Bana bir tanesi geldi dedi ki başkasıyla evlenmiş. Dedim ki biliyorum bir başka sevgilisi var çünkü. Geçmişte bir girlfriend. Dedim ki o kadın kadar seni seven bence bu hayatta olmamıştır. Niye onunla olmadı dedim. O da evlenmiş, onun da çocukları var. Ya o çok çabuk verdi bana ya dedi. Güvenemedim dedi. Çok çabuk verdi dedi. Ya.
Bu ilişkiyi seçen erkekler arasında evli kadınları seçenler de var değil mi? Daha işlerine geldi.
O, o çok güzel işte. Evli adam, erkek, evli erkek kombinasyonu en güvenlisi. Tabii. Tabii çünkü herkes evine gitti mi kimse kimseyi rahatsız etmiyor, telefon açılmıyor, mesaj çekilmiyor, geldiydin gittiydin yok.
Rahat. Halden anlıyor.
Kurallar belli. Çok net. Risk çok az. Tabii destekliyorlar birbirlerinin evli kalmasını. Çok bir tane bir tane dedi. Couple vardı. İkisi de evli. Aynı iş yerinde patron şey işte neyse yardımcı ilişkisi. Kız hızlı hareket etti. Çat dedi boşadı. Zaten sallanıyordu. Adama dedi ki hadi.
Adam dedi ki çok hızlı hareket ettim, ben emin değilim. Ondan sonra döndürdü işi, akıllı tabii, aynı Levent'in gibi. Bana destek olursan, yanımda olursan, işte e, beni manevi olarak desteklersen, senin verdiğin aşk ve sevgiyle ve tutkuyla ben bu işi daha iyi yapacağım. Üç sene geçti aradan. Ha çocuk liseyi bitirdi, ha çocuğun kolej imtihanları var, ha çocuğun osu var, ha çocuğun busu var diye bahane ede ede ede. Bugün anladık ki hiçbir şey olmayacak.
Çocuğum için evliyim hala devam ediyor yani.
O en büyük yalan. Tabii. En büyük yalan, çocuğum için evliyim. Çocuğum için evli kaldım. Annelere konuşuyorum. Ben babanı senin için çektim. Ben başından beri mutsuzdum. Ama sen babasız büyüme diye babana katlandım.
Ferda'nın annesi.
Ee, sen hayatının geri kalanında bana borçlusun. Bu borç bitmez. Her ne yaparsan yap, e, bana borcun var. Her fırsatta hatırlatır, her fırsatta kafana kakarım. Ya bu, bu, bu çok ağır bir yük çocuklar. Bu çok ağır bir yük. Bilmiyorum aranızda yaşayanlar var mı? Ben şahsen yaşadım hayatım boyunca. Ha bir türlü memnun edemedim. Babamın mutsuz ettiği anamı ben bu hayatta mutlu edemedim. Çünkü onun zaten et olmaya niyeti yok. O zaten acıların kadını. Değil mi? Ee, onun için e, o büyük büyük yalan, onu biz çocuklara da yüklüyorlar.
Danışanlarınız arasında Levent'e benzeyenler çokça. Daha çok Çetin versiyonları mı var? Daha çok Levent gibi olanlar mı?
Çetin'le Levent'in farkından ne, ne, nasıl bir fark olarak koydun çocuklar olarak?
Siz söyleyin onu. İkisinin arasındaki en büyük farkı.
Ee, hangisiydi o? Ne fark demiştik onu?
Bence aralarında fark var mı yok mu? Ben de onu size soruyorum. Yani Levent'le Çetin'in arasında e, çok büyük bir fark olduğuna inanıyorum ben tarz olarak.
Ha. İkisi de çok eşli değil mi bunlar?
İkisi de çok eşli.
Ama sabit karılarını da evlerinde tutuyorlar ve onun hiç gitmesini istemiyorlar. Konformist davranıyorlar.
Çetin daha korkak tabii ki. Daha az göze alan bir model. Levent biliyorsunuz göze almak konusunda hiçbir korkusu yok.
Cesur. Evet.
Ee, Çetin tabii ekonomik olarak Levent kadar özgür bir adam değil. Burada maddiyat da çok önemli değil mi?
Tabii biraz evvel biraz evvel onu, evet söylerken onu söyleyecektim. Yani Levent ekonomik olarak güçlü oluşuna e, ve karısını her türlü ikna edişine inanıyor. Diyor ya ben her türlü çıkarım o işin içinden. Çıktı da. Çıktı da. Öyle.
Bir de Mete modellerimiz var. Ee, bu sadece aşk için değil, tamamen seks üzerine kurulu ilişkiler yaşayan, e, üç silahşörler dediğimiz bir balık, rakı balık sahnesi vardır.
Hı, hı, hı.
Mete der ki, ya arkadaşlar neden kadınları alıp yemeğe götürüyorum, alışverişler yapıyorum, tatile çıkıyoruz.
<laughs> Tabii o peşref. Evet.
Sonunda güzel bir seks için hepsi. Bir de bu modeller var.
Evet. Evet. Yani bu modeller var. Ee, o para yediren tip mi demek istiyorsun? Ya da seks, ama zaten otomatik portakal değil.
Sadece seks için bu ilişkileri yapanlar.
Yani gidiyor zaten bir, bir çaba sarf etmesi gerekiyor. Bir gidiyor kızın evine, bir şarap içiyor, bir sohbet ediyor, bir işte derdini dinliyor, anlatıyor bütün gün neler olmuş içinden öbür adam diyor ki hadi bitse de hadi sadede gelsek. E, ondan sonra içeri geçiriliyor.
Ama bir çıta ilerleyip diğer kadının hayatındaki sorunlarla ilgilenmek istemeyip hadi ben evime gidiyorum, seni de bir ay görmek istemiyorum diyenler.
Yok. Ama ama zaten ilişki onun üzerine dayalı değil ki. Haz üzerine dayalı. Ben senin problem problem olursa gider bunlar. Bunlar son derece hedonist tipler. Sonra sen bana demiştin ki yapacak bir şey var mı?
Evet.
Engellenebilir mi?
Var mı gerçekten?
Yok.
Hala bir umutla soruyorum o soruyu, var mı?
Bence yani e, bence adamları ıslah etmek ya da e, her neyse onun adı, onun yerine bence e, adamları hayatımızın merkezine koymamak çözüm. Adamı hayatının merkezine koydun mu siz biraz arkamda kalıyorsunuz ama nasıl olacak bilmiyorum.
Ben gayet güzel dinliyorum.
Yani yapıyor ya Ferda. Her an hazır. Geçen gün bir tanesi düştü çocuklar. Bana diyor ki Ranan, iki dizimin üstüne düştüm. Güvenlikler koştu kaldırdı. Pantolon paramparça. Ayakta duramıyorum. O anda bir tek şey düşünüyorum. Şu anda beni çağırsaydı gidemeyeceğim. Allah'ım yarabbim. Yani hayatının merkezine öyle bir koyma konuyor ki her an hazır ve nazır. Bir telefona bakar. Gel dedi mi uçacak. Şimdi bu kadar hazır olmak, bu kadar kolay olmak, biraz evvel dediğiniz gibi, bu kadar cepte olmak hiç heyecan verici değil bence.
Ama yani bunlar hem zora gelmiyor hem kolayı sevmiyor. Çok zor kadınların işi.
Ama ne olursa olsun hayatını onların üzerine koymamak bence. Günün sonunda senin bir hayatın var. Yani onları da uygun bir kompartmana yerleştir.
Peki biri, birinci kadınların,
Mesela Levent size gelse.
Pardon.
Ha, buyurun buyurun siz buyurun.
çok özür dilerim. Birinci kadınların yani mülk sahibi ya onlar şimdi.
Ha.
<laughs> Genelde de hep ikincileri suçluyoruz ya da öbür kadını. Birinci kadın ne yapmalı peki?
Suçlamıyoruz.
Tamam, engellenemez de.
Biz suçlamıyoruz.
Ha?
Toplumsal şey olarak söylüyorum. Hani biz değil ama bir evet öbür kadın.
Onların adı, evet öyle adları var onların.
Yani birinci kadın ne yapmalı mesela böyle bir durumda? Biz bütün fedakarlığı veya sabrı öbür kadından bekliyoruz. Ama o mülk sahibi ne yapmalı?
Mülk sahibi de çok şey yapıyor. Fedakarlık etmiyor mu? Gözünü yumuyor, kapatıyor, duymamazlıktan geliyor, bilmemezlikten geliyor. Yeter ki e, sistem bozulmasın, çocuklar, e, güvenlik, ev, akrabalar. Çünkü çok parametreli bir iş bu evlilik. Hele uzadıkça ilişkiler iyice girifleşiyor. Ortak mallar, şirketler, pek çoğunuzda vardır. Öyle hani iki kişinin basit bir birlikteliği gibi olmuyor. Ayrılmaya kalktığında upuzun bir liste çıkıyor. Bütün o problemlerin de hallolması gerekiyor.
Derken şirket demek.
Ne yapmalı derken ne yani bu, bunun böyle bir böyle bir ihtimalin olduğunu bilerek yaşamamız gerekiyor bir kere. Onu onu
Ama bence hanımefendi demek istediği o değil. Bence onun demek istediği yani o kişi to what extent bunu kabul etmek durumunda yani. Hani gitsin ömür boyu hani zaten biri karşısında hani böyle bir pozisyonda olsun.
tip o tip o tip bir erkeğe sahipsen evet, yani neyi seçtiğine bak.
Bilmiyorum yani ben
Peki Levent size bir...
Cevap oldu mu sana?
Oldu oldu.
Neyi seçtiğine bak. Seninki ne tip bir şey? Mesela bir adam bana dedi ki ben artık tövbekar oldum. Bütün adrenalini işe yatırdım. Ben bir ihale kazandığımda orgazm oluyorum. Oo, işte bundan iyisi yok. Bütün hırsım, bütün enerjim, bütün şeyim, flörtüm, işim, para, başarı ve bu konuya yatırdım. Çünkü öbür tarafta ay çok başım belaya giriyor. Çünkü bu iş kolay değil, bu dediği işleri yapmak.
Hiç değil.
O kadar mesai isteyen, o kadar teknik bilgisi. Çünkü bugün sosyal medya çok ilerledi. Yani e, adamı mahvederler bulunursa izler. Ulaşması bir o kadar kolay, yakalanması da bir o kadar kolay. Onun için de çok çok mesai sarf etmesi lazım. Çok teknoloji bilmesi lazım. Çok tedbir alması lazım. E, bu, bu, bu da stresli bir iş. İşi gücü de varsa adamın bayağı.
Peki Levent size hasta olarak, danışan olarak gelseydi Levent, ona ne söylerdiniz?
Kim? Hı.
Hep bunu merak ettim.
Ee, <laughs> yani ben aynı Çetin'in dediği gibi anlattığında derdim ki anlaşıldı. Sen de bir erkek orospusun. Ee, ama derdin ne? Ne yapmaya çalışıyorsun? Bu hayattaki hedefin ne? Ne, ne olmasını istiyorsun?
Böyle bir insan hedef olabilir mi?
Ama Levent halinden hiç rahatsızlık duyan bir karakter değil ki. O çok mutlu. Çok eşli olmak.
Ama kadın çok caz etseydi, boşuyorum seni deseydi, eğer de çok büyük bir zarara uğra, uğrama ihtimali de yüksek olursa gelebilir. Kadın bütün malını mülkünü alıyor, şöyle yapıyor.
O zaman bir süre Serra'ya sadıkmış gibi görünüp bir süre sonra tekrar eski karakterine bürünür.
Çok güzel. Fıtratı, evet, onun şeysi o, yapısı o yani. Ne istiyorsun diyeceğim. O da diyecek ki işte başım büyük belada, karımı sakinleştir. Ne isterse vereyim. Aman düzen bozulmasın. Ee, işte aramızı bul, konuşamıyoruz. Bana çok öfkeli. Ee, ne söylesem patlıyor, beni dinlemiyor. Sürekli of bir tane vardı Güllerin Savaşı, adam şeyini, laptopunu pencereden fırlatıyordu. Kadın darmadağın etti. Arabasının üstünde tepindi. Kadın adamın getirmesinin sebebi lütfen biraz sakinleştir, ne istiyorsa yapacağım da. Yani verdiği zarar maddi manevi çok fazla. Bazen kadınlar çıldırdı mı sınır tanımayabiliyor yani. Bir tanesi gece bıçakla boğazına dayandı. Keseceğim ulan seni diye. İstediğini de yaptırdı.
Size Ferdalar da geliyordur o halde.
Hepsinden var.
Peki ben bir şey merak ediyorum. Mesela hep yani özellikle Fransız romanlarda hep şey olur.
Sorular geliyor mu?
Ee, Fransızlar mesela benim kafamdaki intiba böyle hep de. Mesela metreslerine daha kıymet verirler <laughs> gibi bir intiba ver bende.
Çok çok güzel bir noktaya değindin. Çünkü ikinci kadında metres demeyelim de yani legal olan değil.
Yani metres demeyelim de yani ikinci bayan.
E, ikin, ikinci kadın işin kaymağını yiyor zaten ben bir bakıma.
Her zaman öyle değil aslında.
Nasıl?
Bence yorumlara dikkat.
Ee, bu hep öyle biliniyor ama aslında öyle değil. Ben bunu birebir yaşadım.
Ha?
Ee, biraz sonra size bir soru da soracağım. Yani ben de evli bir adama aşık olup çatır çatır çocuğunu doğurup kendi soyadını vermiş ve yürümüş gitmiş bir kadınım. Ama burada acı çeken hep ben oldum. Kaç sene ben çocuğumu doğurdum ama bir kere tatile gitmedim. Sadece belirli zamanlarda uyuyabildim. Kapı dışarı çıkamadım. Elimi tutup gezemedim. Aslında en büyük baskı bendeydi.
Hmm. En büyük fedakarlığı ben yaptım.
En acı çeken bendim. Bu her zaman aksi söylense de yani bu çok net bir kural değil.